Ben Avrupa'da ücretsiz, hediyesiz cami imamlığı yapıyorum, karşı mısın? Bana bunu yaptıran Risale-i Nur'dur. Maaş alıyor muyum? Camilerde Diyanet'in camiasını dernek çağırıyor gibi. Maaş almıyorum, hediye almıyorum, tuvaletini temizliyorum, camiyi temizliyorum, vaaz ediyorum, teravih kıldırıyorum, sohbet ediyorum, hastalarına koşuyorum. Bunlar bana yaptı. Ben enayi miyim? Aptal mıyım?
Bu senden değil yani.
Tabii ben de yani aptal mıyım? Aptal da olması lazım.
Senden
Sen almaya niye geldin? Para kazanmaya. Ben niye geldim? Benim senin kadar kafam çalışmıyor mu?
Yani sendeki bu özellikler senin kendi şahsından kaynaklanan bir şey değil.
Benim işte onu şey yapıyorum. Ben aptal değilim. Niye yapıyorum o zaman? Bu bana dedi ki arkadaş bu hizmette bulundun mu? Bu hizmette yapacak. Ha böyle yapacak. Peki içinde bu ateşi, bu feveranı, bu heyecanı, bu ruhu aşılanmasa nasıl yapacak? Dışarıya gözüken fiil ruhun özelliğidir. Ruhtaki hasardan dışarıya vuruyor. Adam içinde merhamet ve şefkat, cömert yoksa bir tabak çorba vermez değil mi? Kardeşimiz lokantacıydın değil mi? Ha. Değil mi? Mesela vermez yani. Niye versin ya? Ne enayi mi? Niye verecek kardeşim? Ha. Demek ki o merhamet, şefkat içeriden coşma. Bana bu hareketi yaptıran sebep nedir? Risale-i Nur'un bana vermiş olduğu imanı tahkikidir. Bu insanların imanına hizmet edeceksin dedi bana. Diyor bana. Sana da diyor. Bana bu hareketi yaptıran ve bu hareketime karşı mısın bak. Hiçbir şey almıyorum. Almıyorum ya. Adam ne diyor? Kadın ne diyor hocam diyor. <laughs> Zarf hocam bunu alırsın. Bir baktım ben zannettim soru var içinde. Utandı da kadın sorusunu direkt bana sorusunu söyleyemiyor. Utanıyor. Özürlü bir şey mi soruyor diye. Zarf. Zarfı bir açtım. Burada olmuş yani. Zarfı bir açıyorum bir bakıyorum pembe bir kağıt. Bir baktım 500 euro. Ne parası bu? Demek ki ne parası bu? Hocam dedi yani benim işte kocam ölmüştü ona hatim sen de dahil ettin ya. Biz bir cüzümü okuyorum. Kürsüde herkesi ilan ediyor. Herkesi dahil ediyorum. Kimin nesi varsa dahil ediyorum. Bu kağıdı yazsın ismini zikredeyim. Ya Rab onun da ruhuna. Diyor bizi teravih kıldırdın diyor. Camiyi şey yaptın diyor. Vaaz ediyorsun diyor. Bu diyor, hatim de oldu diyor. Bu kocama hatim de yaptın. Bu parayı onun için veriyorum. Ben dedim almıyorum ki. Maaş almıyorum ki senin paranı alayım. Al bunu. Ne dese inanırsın ben niçin anlatayım anlatacağım. Şimdiki cümle için. Peki dedi bizim teravihler kabul oldu mu diyor. <laughs> Niye dedim? Bedava teravih kabul olur mu? Diyor. Öyle beyinle nakşetmişler ki gelenler.
Parayla zannediyor.
Onun dışında bir şey olmaz yani, anlıyor musun? Şimdi bu sefer şaşırdı, anlıyor musun? Aa, sonra dediler ki tabii kalbi fesat olanlar var. Başka bir gayesi var. Var tabii dedim.
Niye? İnsanların imanına hizmet etmek. Var tabii. Olmaz olur mu? Onun o gizli ruhundaki hamiyet-i İslami, hamiyet-i Kur'an'ı, Allah Kur'an ruhunu inkişaf ettirmek. Böyle şimşeklik gibi çakmak yani. Lafım, sözüm adamın beynine gider. Yaşantım vicdanını tahrik eder. Unutmayın. Yaşantı vicdana tesir eder. Fikir fikre tesir eder. Ses kulağa gider. Benim yaşantım vicdana gider. Ben niye yapıyorum ki? Geçen sene Gerlingen'deydim. İtibar edin. Ha bunun hatırına söylüyorum. Allah da şahit olsun yalan söylüyorsam. Yalana Allah şahit yapılırsa kafir olur. Bir ay Ramazan imamlığı yaptım. Bingöllü Ahmet abinin o zoraki ve bir şekilde yolunu bularak bir haberle kutu çikolatasından başka birisinden bir şey alınmışsa. Ya Bingöllü bir Ahmet abi ruhu şey olsun, haberdar olsun. O da bir paket yani, bir paket derken bir kutu yani çikolata buranın. Yani çocuklarınıza verdiğimiz şey. Hocam dedi hiç olmaz. Yok dedi. Gitmiş o bağını koymuş. Çekip gitti. Ben de sabah eşyamı topladım. Ha öyle mi? Verecek. İyi hadi madem öyle. Orada bizi karşılayan arabayla bizi alacak Yeşilköy'den ona verir. Ondan başka yok. Bir ay imamlık yaptı.
Normalde herkesin nefsi böyle taraftara
Ha, niye? Kendimizi mi öne çıkartıyoruz? Haşa ve kella. Haşa. Bana bu hareketi yaptıran Risale-i Nur'dur.
o gücü veren, o nefsi kontrol etti.
O. Odur.
<laughs> Çünkü cazip şeyler bunlar yani.
Ha! Dedi ki, kağıt koydular masama. Niye almıyorsun para dedi. Çektim ya, o kağıtlarda soru bir sürü kağıtlar. Ne sorarsanız koy masaya dedim. Yazı yazın. Bir tane söyle diyor. Dedim ki cemaat kürsüden. Vallahi sizin o paralarınızı o kadar içim yanıyor ki almamak. Kahroluyorum. Hakikaten. Şimdi söylüyorum. Kahroluyorum o pembe 500'lüklerinizi almamakta kahroluyorum. Ölüyorum. Aşağıdan diyor. Peki niye diyor böyle yapıyor. Konuşmuyor ya terapiden önce. Niye o zaman dedi. Vallahi Bediüzzaman diyor ki almayacaksın. Bediüzzaman al. Böyle yapıyor abi. Bir tanesi ne dedi? Geldi gündüz kadın. Hocam dedi hiç kimse yok dedi. Baktım lojmana hiç kimse yok dedi. İnan hiç kimse. Yemin ederim Allah'a ki kimse de demem dedi. Ha buna zannetti ki millet şey yapıyor, yapar diye. Yok dedim kimse bilmez oğlum. Allah biliyor dedim. Nasıl alacağım? Hiç kimse bilmiyor. Allah biliyor dedim. Ama dedi ya dedim ben zannediyorum ki sen milletten dolayı almışsın. Hayır. Allah'tan dolayı almıyorum. Milletten dolayı iflahınızı keserdim yani. Milletten dolayı para almayacağım. Niye almayacağım? Öyle mi? Senin bana menfaatin var mı? Yok. Ben senin niye dinine hizmet edeyim? Hep bana, hep bana. Çalıştın cebine. Benim çalıştığım sana niye gelsin? Seninkilere ben ortak olamıyorum. Benimkine sen niye ortak oluyorsun?
Sen çalıştın, ben o istifade edemiyorum parana. Edemiyorum. Benim sabahtan akşama dershanede oturuyorum, okuyorum, istifade ediyorum, sen de geliyorsun. Akşam psikolojini düzeltiyorum. En azından hastaneye gittiğin zaman psikiyatrist doktoruna ruhsal tedavi gördüğün zaman muayene parası vermen lazım. Benim sermayeme sen ortak oluyorsun da seninkisine ben niye ortak olmuyorum? Sebebi ne biliyor musun? Risale-i Nur'a dedi. Allah sana değil de ahirette daha acayip verecek. Lafla da değil. Demek ki nasıl terbiye etmiş, nasıl ceyran basmış ki bunu yaptırıyor bize. Kolay mı? Benim nefsim neler isterdi ya? Neler isterdi? Benim hayatımı bildiğiniz için şey yapmaya gerek yok. Neler istemez ya? En azından külliyat bizi hatundan etti yani. Bunu tanımasaydık, bir başka cemaati tanısaydık şimdi <laughs> hatunun kaybı bizi bundan etti yani.
Evet. Daha nelerden hep.
Tabii yani. Ya öyle diyor bir vakıf kardeş öyle diyor. Ya diyor bunu ne şaka ama nereden tanıdık dedi ya. <laughs> Niye dedi? Ya dedi vicdan bırakmaz, şey bırakmaz. Ya bizi ne hale getirdi dedi ya. Ulan karıyı terk ettin, bilmem ne şey, onu terk etti. Ana baba Alevi.
Evet.
Akrabayı hepsini terk ettik onu. Ama hadi karıyı da terk et. Bunu nasıl yaptı bize dedi ya. Çaktırmadan yaptı bize dedi ya. Ben bilseydim girmezdim bu işe dedi. Başka bir cemaat tercih ederdim dedi. Nasıl bir şey ya? Çaktırmadan yaptı işte. Ceyran'ı soktu bize. Bastı ceyranı. Abi baktık sonra Allah Allah. Ona meyil yok, buna meyil yok. Bir baktı başka bir hedef gösterdi bize. Bu yaptı işte. Kandırdı bizi bu. Ne yaptıysa.
17 yaşından beri peşinden koşturuyor.
He. Koşturuyor şimdi. 46 yaşında olduk.
Yakalamaya çalışıyor.
Nasıl yaptıysa. Şimdi çıkmak da çıkamıyorum. İstesem de çıkamıyorum. Öyle bağlamış ki.
Alıştırmış.
Alıştırmış şimdi ben çıksam akvaryumda çıkan şey gibi, balık gibi olurum. Ben hep yaklaşıyorum.
Okuyamadan duramıyor.
Duramam ki. Görüyorsun da Allah aşkına. Bunu şey için söylemiyorum. Görüyorsun her zaman. Duramıyor. Buna yorulduğum zaman ya fıkıh ya veya dergi okuyorum. Gene okuyorum. Uçakta okuyorum. Uçakta ayrı kitabım var. Uçakta ayrı kitap okunur. Arabada ayrı şey yapıyoruz. Bu işte de kandırdı işte bizi. Ne yapalım?
Abi her hareketi tetikleyen bir duygu arka planda var dediniz.
Evet.
Bu, her harekette de mi böyle? Her şeyden mi böyle?
Her şeyde öyle. Negatiflikte de öyle.
Hayvanlarda da mı böyle?
Aynı aynı.
Hayvanlarda yok.
Tabii tabii. Ona şey deniliyor. O uydurukçada ki değil de fıtri bir hal.
İçsel duygular.
İçgüdü.
İçgüdü mü Hasan abi?
İçgüdü diyorlar da o içten dürtülerek hareket eden.
Değil mi?
Yani fıtri yapı yani onların yapısı.
Peki buradaki tetikleyen duygu neydi? 17 yaşından beri bu yaşa kadar böyle bir şeyi.
Bilmiyordum ki böyle yapacağını ben de.
Ben 17 yaşında ben ne bileyim böyle bana başıma geçirecek. Biz gittik kardeşim soru sormaya. Ve okulda, lisedeki lisede. Bize dediler ki gel yani ne sorarsan, ne sorarsan ya benim sorularıma kimse cevap vermedi. Bir yere gittim beni kovdular kafirsin diye. Böyle şey düşünme diye. Vallahi ne sorarsan sor dediler. Yapma ya. Gittik kardeşim. Allah niye var dedim. Ondan sonra ne ihtiyacı vardı bu kainatı yaptı? Tamam kardeş gel dedi. Hepsinin cevabı var dedi. Ondan sonra sen burada otur. Oturduk baktık. Kardeşim bana ilk okunan ders Meyve Risalesi'nin 6. meselesi. Kastamonu'da bir kısım lise talebeleri yanıma geldiler. Muallimlerimiz Allah'tan bahsetmiyorlar, siz Allah'tan bahsedin. Mevzusu var ya. O zaman ben ne denge şok olmuşum ki o güneş misali var ya.
Evet.
Allah bir anda her yerde farklı farklı nasıl iş yapıyor? Allah her yerde hiçbir yerde değil. Böyle bir şey olur mu? O mesele güneş misali Meyve Risalesi'nin bana ilk okunan o demek heyecanlanmışım, orada bir şey olmuşum, fırladım. Tamam tamam dedim, tamam. Bu mesele bitmiştir, bu mesele bitmiştir. Onlar zannetti ki bu okunan kitap bitmiştir. Bitti, bitti. Böyle bir feveran etmişim. Ve ilk namazım hayatımda ilk defa ikindi namazıdır. Çünkü okula o gün kırmıştık, öğlen gitmiştik ikindiye kadar ki ömrümde ilk defa namaz. Nasıl alıyor? İlk defa namaz. İkindi namazını